Demişti. Kantine indi.
Heh. Meral nereye indi?
Kantine.
Kantine indi. Süpersin.
Yanlışlıkla dokunduk.
Evet. O zaman kantineyi yuvarlak içine al. Süpersin.
Çok kolaymış.
Güzel. Oku bakalım cümleyi.
Kemal önce gözlüklerindeki yaşı sildi.
Gözlerindeki. Heh. Kemal neyi silmiş?
Kemal
Hı, neyi silmiş?
gözlerindeki
Evet. Gözlerindeki neymiş o?
yaşı.
Yaşı. Evet.
İkisi mi?
Gözlerindeki yaşı. Ağlamış.
İkisi yapacağız.
Evet, ikisini de. Çok büyük oldu.
Uhu, dokunu kocaman aldım.
Bir dahakine küçük olsun. Tamam mı?
Hı hı.
Oku bakalım.
Köyler kahvacılığa bir kese altın verdi.
Hı. Kim vermiş?
Köyler.
Köylüler, süpersin. Köylüleri yuvarlak içine al. Güzel.
Ops. Ops. Verdiği sözü tutamadığı için pişmandı.
Hı. Niçin pişmandı?
Niçin?
Niçin pişman olmuş Mehmet?
Hmm. Sözü tutmadığı için.
Evet, süpersin. Verdiği sözü tutamadığı için. Buradan başla. Heh, evet, aferin sana. Süpersin, aferin.
Hmm.
Güzel.
Heh.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Eşinin önüne yastık ya.
Evet, gösteriyorum böyle.
Bebe de öncesinin gelinden gireceğim diye zıpıslanıyorum.
Evet, alttakini oku.
Hayvanlar ormanda mutluluk içinde yaşadı.
Nasıl yaşarlarmış bu hayvanlar?
Mutluluk içinde.
Çok güzel. Aferin sana.
Ops. Küçük kızın aklına parlak bir fikir gelmiş.
Küçük kızın aklına ne gelmiş?
Küçük kızın
Ha, aklına ne gelmiş?
parlak
Parlak neymiş bu? Parlak.
bir fikir gelmişti.
Evet, parlak bir fikir. Buradan gelmiş almayalım. Parlaktan
Hemşire alalım ya.
fikire kadar. Tamam.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Tamam, güzel.
Üçgen oldu.
Evet.
Dinlemek için ağacın altına uzandım. Nereye? Hmm. Hmm. Ağacın altına uzandım diyor.
Evet.
Onu, onu hesaplayacağım.
Sadece ağacın altına kadar alıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Ağacın altına. Güzel.
Ops.
Tamam.
Ops.
Oku bakalım.
Kitap önümüzdeki hafta baş, bas, basılacak. Ne zaman diyor?
Ne zaman basılacakmış?
Hmm, önümüzdeki hafta.
Evet, önümüzdeki süpersin. Önümüzdeki hafta. Aferin sana. Önümüzdeki hafta. Haftaya kadar. Evet, doğru. Çok güzel.
Hop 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 hop. Hepsini yaptım arkadaşlar.
Bravo.